Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yine bir çok koşullu çapraz ara arkadaşlar. Bu sefer her iki koşulu sağlayan en yüksek tarihli e, satışın tutarını bulmayı istiyoruz. Burada iki fonksiyondan yararlanacağız. Bu e, en büyük tarihi bu iki koşula göre bulmak için çok ayırmaktan, maxif'ten, daha sonra buna ilişkin hani bu ikisini bulduktan sonra bunun e, karşılığı olan tutar sütunundan getirmek için de çapraz ara XLOOKUP'ı kullanacağız. Aşama aşama yapayım. Çok ayırmaktaki amacımız e, arkadaşlar en büyük aralık bu aralıkta bulunacak. Şöyle yukarı çıkmak için F dörde basayım, şart olmasa da. Ölçüt aralığım nedir? E, ürünlerim var burada biliyorsunuz. E, şöyle seçeyim. Evet, devam ettim. Ölçütümün kendisi bu, verdim. Devam ediyorum. İkinci ölçüt aralığı mağazalar seçtim. F dört ile çıktım. E, mağazam da bu. Bu bize neyi verecek arkadaşlar? E, bu bize tarihi verecek. Merak etmeyin. Bu bir tarih. Sonuçta işte bu tarih. Peki bu tarihteki tutarı istiyorum ben. Ha, o zaman çapraz araya ihtiyaç var. Çapraz araya girdim. Çapraz arada bu aranacak. Ama bir artık birleşik arayacağız. Tarih artı ürün kodu artı mağaza şeklinde bir arama yapacağımız için ampersandla birleştiriyorum arkadaşlar. Ee, bunu tekrar birleştiriyorum bunu. Ee, nerede arayacağım? Yine birleşik alanda. Ee, yani e, arkadaşlar e, B, E ve e, şeyde C'de arayacağım. E, yapıyorum. Çünkü sıralamamız öyle. F dört birleştir. Ondan sonra bunu al. F dört e, tekrar birleştir. E, mağaza alanını aldım. Şu ana kadar e, artık şey tamamlandı. E, nereyi döndüreceğimiz, döndürülecek dizimizde neresi? Arkadaşlar burası. E, bulamazsam da işte yok diyeyim falan gibi bir şey. Evet, buldu, merak etmeyin. Bu bir sayı, veri türünü değiştirdiğimizde ya da e, virgüle bastığımızda görünecek arkadaşlar.